Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Mikro orijinal T Y T Matematik Soru Bankası'nda temel işlem becerilerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik rasyonel sayıda işlemlere. Şimdi birinci sorunun A şıkkından başlayalım. Bir kere rasyonel sayılarda toplama veya çıkarma yapmak için neyin olması gerekiyordu? Paydaların mutlaka eşit olması gerekiyordu. E şu an paydalar aynı mı? Aynı. Bu durumda ne yapmam gerekiyor? Paydayı aynen yazacaksınız ve pay kısımlarını toplayıp, neden topluyorum? Çünkü arada toplama işlemi var. Pay kısmına yazacaksınız. E dokuzda üç oranlarsam işlemin cevabı artı üç gelmiş oldu. Aynı şekilde çıkarma işleminde paydalar aynı mı? Aynı. Bu durumda paydaları aynen yazdım. Payları çıkartıp pay kısmına yazacaksınız. on ikiden yedi çıktı, beş kaldı. Cevap da beş bölü dört gelmiş oldu. Geliyorum ikinci soruya. Peki çarpma işlemi nasıl yapacaktık? Çok basit. Sakın ama sakın çarpma işleminde payda eşitlemeye kalkmayın. Öyle bir şey yok. Payda eşitleme sadece toplama ve çıkarma işlemlerinde var. Peki çarpma işlemi nasıl yapacağız? Pay kısmındaki sayıyla payı çarpıp paya yazacaksınız. Payda ile paydayı çarpıp paydayı yazacaksınız. Bu arada pay kısmının yukarıdaki sayı, payda kısmının da aşağıdaki sayı olduğunu biliyor musunuz? Evet, biliyorsunuz. Geldim bölme işlemine. Şimdi bölme işleminde şöyle bir durum var. Eğer ki sayılar sollu sağlı yazılmışsa bu durumda şunu yapacaksın. Sol taraftaki sayıyı aynen sabit tutacaksın ve sağ taraftaki sayıyı takla attırıp ne yapacaksın? Sol taraftaki sayıyla çarpacaksın. E çarpma işlemini az önce gördük. Payla payı çarpıp paya yaz. Payda ile paydayı çarpıp paydaya yaz. bir ile yediyi çarptım. yedi gelmiş oldu. üç ile altıyı çarptım. on sekiz gelmiş oldu. Geliyorum üçüncü sorumuza. Tabii ki de işlem önceliğini hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Bak, işlem önceliğini herhangi bir yerde herhangi bir zaman olabilir. İşlem önceliğinde eğer ki parantez varsa önce ne yapacaktım? Parantez içine yapacaktım. O zaman ilk önce ne yapıyorum? Parantez içine gidiyorum. E bakıyorum ki rasyonel sayılarda toplama işlemi var. Ne yapacaksın? Paydalar aynı iken paydayı aynen yaz ve pay kısmını topla. beş iki daha kaç geldi? yedi geldi. Sağ taraftan da çarpım şeklinde altı bölü yedi gelmiş oldu. Bak, bundan sonra iki yolun var. İstersen payları çarpıp pay kısmına, paydayı çarpıp payda kısmına yazabilirsin. Ya da sadeleşebilen pay ve payda kısmından sadeleşebilen ifade varsa, sadeleşmek demek ne demek? Bölünebilen ifadeler varsa birbirine bölebilirsin. Mesela ben burada yediyi yediye bölsem kaç kere var? bir kere var. yediyi yediye böldüm, bir kere var. üçü üçe böldüm, bir kere var. altıyı üçe böldüm, iki kere var. Kalan sayıları ne yapacağım? Aynı şekilde çarpıp yazacağım.
bir ile ikiyi çarptım. Pay kısmına yazdım. iki geldi. bir ile biri çarptım. Paydaya yazdım. bir geldi. Sorunun cevabı da iki gelmiş oldu. B şıkkına geldim. Aynı işlemler, sadece çıkarmayı koymuş. Dikkatli olun. Karşımızda parantez varsa ilk önce parantez içine gidiyorum. Paydalar aynı mı? Aynı. O zaman bir sıkıntı yok. Paydayı aynen yazdım. Payları çıkar ve nereye yazdım? Pay kısmına yazdım. Peki bölme işleminde ne yapacaktık? Sol tarafı yani üç bölü beşi sabit tut. Sağ tarafı takla attır ve sol tarafla çarp. Dikkat et, pay ve payda kısmından sadeleşecek bir sayı var mı? Hayır, yok. Bu durumda payla payı çarpıp paya yazacaksın. Payda ile paydayı çarpıp paydaya yazacaksın. Geldim örnek dörde. İlk önce neresi? Parantez içi. Paydalar aynı. Arada artı var. E bu durumda ne yapacağım? Pay kısmını toplayacağım. iki bir daha üç geldi. Paydalar aynı. Paydayı aynen yazdım. Ve pay kısmını çıkar. bir gelmiş oldu. İlk önce çarpma işleminde sadeleşecek bir şey var mı kontrol et. Bak, pay kısmındaki herhangi bir sayıyla payda kısmındaki herhangi bir sayıyı sadeleştirebilirsin. Ben burada üçü üçe bölsem bir kere var. altıyı üçe böldüm kaç kere var? iki kere var. E geriye kalan sayıları çarp. Çarparsam bir ile biri çarptım bir geldi. iki ile beşi çarptım on gelmiş oldu. Geliyorum B şıkkına. İlk önce parantez içi. Paydalar aynı mı? Aynı. O zaman pay kısmını çıkartabilirsin. Hemen paydaya altı yazdım. yediden beş çıktı. Pay kısmına iki şeklinde yazdım. Arada bölme işlemi var. Bunu koydum. Geliyorum sağ tarafa. Paydalar aynı. Bu durumda paydaya yazdım. iki bir daha ne geldi? Pay kısmını topladım. Peki bundan sonra ne yapacağım? Sol tarafı sabit tut. Sağ tarafı ters çevir. Sol tarafla çarp. iki bölü altı çarpı sağ tarafı ters çevirdim. beş bölü üç geldi. Bak, pay kısmıyla payda kısmında sadeleşecek herhangi bir sayı varsa bunları kesinlikle sadeleştirebiliyorsun. ikiyi ikiye böldüm bir kere var. altıyı ikiye böldüm üç kere var. Payla payı çarp paya yaz. Payda ile paydayı çarp paydaya yaz. Evet, geliyorum yavaş yavaş örnek beşe. Güzel gidiyoruz, devam edelim. Şimdi geliyorum paydası aynı olmayan toplama çıkarma işlemlerine. Bir kere paydaların ne olması lazımdı? Eşit olması lazımdı. Peki paydayı eşlemenin yöntemi ne? Kesirleri genişletmek. Peki neyle? Unutma, sol tarafta ve sağ tarafta payda kısmında hangi sayılar varsa bunları eğer ki birbirleriyle genişletirsen mutlaka paydalar eşitlenecektir. Ne yaptım yani? Buradaki sayıyı buraya yazdım. Buradaki sayıyı buraya yazdım. Peki bir kesri iki ile genişletmek demek ne demek? Hem payını hem de paydasını iki ile çarpmak demek. E ben de çarpıyorum. iki çarpı iki dört bölü iki çarpı üç altı geldi. Arada artı var. üç çarpı bir üç bölü üç çarpı iki altı geldi.
Paydalar aynı oldu mu? Oldu. Zaten amacım buydu. O zaman aynen paydayı yazdım. Payları topla ve pay kısmına yaz. Bak B şıkkında çıkarma işlemi var ama paydalar aynı mı? Değil. Aynı olması lazım. En basit payda eşitleme yöntemi ne? Bunları birbirleriyle genişletmek. Yani soldaki kesri altı ile sağdaki kesri dört ile genişletmek. üç ile altıyı çarptım. on sekiz geldi. dört ile altıyı çarptım. yirmi dört geldi. dört ile biri çarptım. dört yaptı. dört ile altıyı çarptım. yirmi dört geldi. E paydalar aynı. Paydayı hemen yazdım. on sekizden dört çıktı. on dört kalmış oldu. Şunu unutma. En son bulduğun sayıda sadeleşecek bir şey varsa sadeleştir. Bak sen on dördü ikiye bölsen yedi kere var. yirmi dördü ikiye bölsen on iki kere var. Bundan dolayı sorunun doğru cevabı yedi bölü on iki gelir. Şimdi C ve D şıkların iki türlü yolu var. O iki yolu sana gösterelim. Birinci yolu söylüyorum. Sen ikinin paydasında gizli bir olduğunu biliyorsun. Hemen paydasına gizli bir yazdım. Peki bundan sonra payda eşitlemek için bir ile üç nerede eşitlenir? Bak sen bunları birbiriyle genişletebilirsin. Yani bunu üç ile buradaki sayıda bir ile genişletebilirsin. Ama bir kesri bir ile genişletmek demek zaten aynısı olacak anlamına gelmiyor mu? Çünkü kesri bir ile çarpıyorum. O yüzden bunu genişletmeye gerek yok. Ne yapıyorum? Sol tarafı üç ile genişletiyorum. üç çarpı ikiden dolayı altı bölü üç geldi. Tabii üç ile de biri çarptım. Sağ taraftan ne geldi? bir bölü üç geldi. E payda kısmı aynen geldi. Yazdım. üç aynı şekilde. Pay kısmını topla. Kaç geldi? yedi geldi. Cevap da yedi bölü üç gelmiş oldu. Peki bunun ikinci yolu neydi? İkinci yolu şu. Karşında iki artı bir bölü üç gibi bir ifade varsa bak sağ taraftan daha basit bir yöntem var aslında. Şu iki sayıyı çarpıyorsun. Arada artı varsa paya ekliyorsun. Eksi varsa paydan çıkartıyorsun. iki ile üçü çarptım kaç geldi? altı geldi. O zaman bulduğum altıyı paya ekliyorum. Paydayı aynen yazıyorsun. Oraya hiç dokunmuyorsun. E bu durumda kaç gelmiş oldu? yedi bölü üç gelmiş oldu. D şıkkı. İlk önce paydasına gizli bir yaz ve paydaları eşitle. O zaman bunu beşe genişleteceğim. Sağ tarafı bir ile. Ama bir ile genişletmeye gerek yok. Çünkü genişletmek demek o sayıyı çarpmak demekti ya. Hani bir ile çarparsam yine aynı şeyi verecek bana. beş ile genişlet. on beş bölü ne geldi? beş geldi. Sağdan da eksi iki bölü beş geldi. E paydalar aynı. Paydaları çıkar. Paydayı aynen yazdım. on beşten ikiyi çıkarttım. on üç gelmiş oldu. Bak bunun da ikinci yolu. Şöyle farklı renkli göstereyim. İkinci yolu için yine aynı şeyler. üç eksi iki bölü beş. Ne yapacaksın? Şu ikisini çarp. Arada eksi varsa pay kısmından çıkar. E bu durumda üç çarpı beş on beş geldi. on beşten ikiyi çıkarttım. Bölü payda kısmına dokunmuyorsun. Cevap yine ne gelecektir? on üç bölü beş gelmiş olacaktır.
Geliyorum altıncı soruya. A şıkkında payda eşitleyeceğim. Bak payda eşitlemenin en basit yöntemi neydi? Birbiriyle genişletmekti. Hiç düşünmeden bunu üç ile bunu on iki ile genişletebilirsin. Tamam mı? Ama bunu yapmadan önce şunu düşün. Acaba bu kesirlerde sadeleşecek bir şey var mı? Var mı? Varsa daha küçük sayılarla bu işi daha rahat halledebilirsin. Şimdi şöyle düşün. Sol taraftaki dört ve on ikiye bakar mısın? Bak. Ben bunu direkt dörde bölsem kaç kere var? bir kere var. on ikiyi dörde böldüm üç kere var. Yani burası aslında bana şunu soruyor. bir bölü üç ile iki bölü üçün toplamı kaç? Paydalar aynı. Paydaları topla. üç bölü üçten dolayı bir gelmiş oldu. Bak tekrar ediyorum. üç ve on iki ile genişletseydin aynı şey gelecekti. Fark etmez. Ama eğer ki bu sadeleşmeyi görebilirsen daha basit sayılarla daha daha kolay sonuç gelir ve sonuca daha kolay ulaşırsın. Lütfen bunlara adapte olmaya çalış, tamam mı? Geldim B şıkkına. Bak iki yöntem vardı, hatırla. Bak bir yukarı çıkalım. Hatırlıyor musun? Şu nasıl yapmıştım? Şu x'in çarp pay ekle. Yine öyle yapayım ki biraz böyle adapte ol. Normalde bunu nasıl yapabilirsin? Ya paydasına gizli bir yazarım. İşte paydaları eşitlerim. Tamam, bunu yaparsın. Bunda sıkıntı yok zaten. Amacımız ne seni? Biraz da hani şuna adapte etmek. Bundan dolayı bak iki ile bu sayıyı çarp kaç geldi? altı. Arada artı olduğu için bu altıyı pay kısmına ekle. Eklersen dört x eksi altı artı altı geldi. Bölü payda kısmından da üç gelmiş oldu. O zaman altılar birbirini götürdü. Cevap da dört x bölü üç gelmiş oldu. Unutma, paydaya bir yazıp eşitleseydin yine aynı sonuç gelecekti. Ama buna artık yavaş yavaş alış. Çünkü sen artık bir Y K S öğrencisisin. Çok fazla işlem olan sorular karşına gelecek. İşlemde kolaylık her zaman daha basittir. Haberin olsun, tamam? Evet, geliyorum yedinci soruya. A şıkkına baktım. İki tane parantez içi var ve parantez içinde paydası aynı olmayan toplama çıkarma işlemleri var. O zaman ne yapacağız? Hemen paydaları birbirleriyle genişletmeye çalışacağız. E bu durumda soldan bir kere üç bölü altı geldi. Arada artı var, dikkatli ol. iki ile genişlet. Buradan da iki bölü altı geldi. Çarpı sağ taraftan altı ile genişlettim. altı bölü yirmi dört geldi. Eksi dört ile genişlettim. dört bölü yirmi dört gelmiş oldu. Paydalar aynı olduğu için paydayı yazdım. üç ile ikiyi topladım. beş geldi. Paydalar aynı olduğu için paydaları çıkarttım. Ne gelmiş oldu? iki bölü yirmi dört gelmiş oldu. Bak çarpma işlemi sırasında ne demiştim sana? Pay kısmından herhangi bir sayıyla payda kısmından sadeleşecek bir şey var mı kontrol et. iki ile yirmi dördü sadeleştim. Ne yaptı? Bir kere var, on iki kere var. E bu durumda bir ile beşi çarptım. Pay kısmı beş geldi. altı ile on ikiyi çarptım. Payda kısmı yetmiş iki gelmiş oldu.
Bak bu işlemin bir kısa yolu vardı, bir uzun yolu vardı. Neyi tercih edeceksin? Sen tabii sana böyle paydasına gizli bir yaz. İşte bunları eşitle kolay geliyor ama diğerine alışsan çok iyi edersin. O yüzden ben seni alıştırmak için diğeriyle bunu yapacağım. Ne yapacaktık? iki ile üçü çarp altı geldi. Bulduğum sayıdan pay kısmını çıkar. altıdan ikiyi çıkarttım. Payda kısmını aynen yazıyorum. Bölü sağ tarafta kim var? üç bölü iki var. E bu durumda sol tarafta dört bölü üç, sağ tarafta bölü üç bölü iki gelmiş oldu. Bölme şimdi ne yapacaktım? Sol tarafı aynen sabit tut. Sağ tarafı ters çevir ve sol tarafla çarp. E çarparsam payla payı çarptım. Paya yazdım. Payda ile paydayı çarptım. Paydaya yazdım. Cevap da sekiz bölü dokuz gelmiş oldu. sekizinci soru A şıkkı. Bu sefer iki tane işlem yok. Daha fazla işlem var. Peki bu durumda ne yapacağız? Üzgünüm ki şunu düşünmek zorundayız. Bunun bir kısa yolu yok. altıyı, ikiyi ve üçü ben birleştirmeye kalksam en küçük nerede birleştiririm diye düşünmem gerekiyor. Sen altıyı, ikiyi ve üçü birleştirmeye kalksan en küçük nerede birleştirirsin? altıda. Bundan dolayı kesirlerin paydalarını ne yapmaya çalışacağım? altı yapmaya çalışacağım. Sol taraf zaten altı. Burada bir sıkıntı yok. Ortadaki kısmı altı yapmak için ikiyi neyle çarparsam altı yapar? üç ile. Hemen üç ile genişletiyorum. üçü neyle çarparsam altı yapar? iki ile. Bunu da iki ile genişletiyorum. E soldan beş bölü altı geldi. üç ile genişlettim. üç bölü altı yaptı. iki ile genişlettim. iki bölü altı gelmiş oldu. Paydalar aynı ya. Hemen yaz ve payları çıkar. beşten üçü çıkarttım. ondan da ikiyi çıkarttım. E beşten üç çıkartırsam burası iki geldi. ikiden iki çıktı. sıfır bölü altı geldi. Peki sıfır bölü altı kime eşitti? Hatırla. sıfırı sıfır dışında herhangi bir sayı oranlarsan cevap her zaman sıfırdır. B şıkkında parantez var. İlk önce parantez içine gideceğiz. Ama bak burada kesirlerin dikkatli ol. Biraz böyle sadeleşebilen ifadeler olduğunu görmen lazım. Sen buradaki dört ile altıyı çok rahat bir şekilde ikiye bölebilir misin? Evet bölersin. dördü ikiye böldüm iki kere var. altıyı ikiye böldüm üç kere var. Bak on ve on beşi de dikkat et. beşe bölebilir misin? Evet bölebilirsin. onu beşe böldüm iki kere var. on beşi beşe böldüm üç kere var. E paydalar aynı geldi. O zaman paydayı aynen yazdım ve payları topla. dört gelmiş oldu. Sağ taraftan da bölü dört bölü üç geldi. Sol tarafı sabit tut. Sağ tarafı ters çevir ve sol tarafla çarp ki bölme işlemi yapmış olalım.
Dikkatli ol. İstersen payı payla çarp paya yaz. Paydayı payla çarp paydaya yaz. Buradan cevabın bir geldiğini gör. İstersen de üçü üçe böl bir kere var. üçü üçe böl bir kere var. dördü dörde böl bir kere var. dördü dörde böl bir kere var. Her şey bir olduğu için cevabım bir geldi söyle. Fark etmez. Cevabımız mutlaka bir gelmiş olur. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.